Sevgili izleyenler, Türk Haber ekranlarına hoş geldiniz. Ben Damla Durmaz. Artık her pazartesi ve cuma ekonomi gündeminde sıcak başlıklarla karşınızdayız. Yanımda konuğum var. Hemen konuğumu takdim etmek isterim. Akademisyen Özgür Özcan bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Hemen piyasalarla başlayalım değerli izleyenler. Önce para piyasalarına bakıyoruz. Dolar haftaya kırk virgül sekiz lirayla, euro ise kırk yedi virgül sekiz lirayla başladı. BIST yüz endeksi on bin dokuz yüz on bir puanda ve Bitcoin'e baktığımızda yüz on beş bin iki yüz seksen dört dolarla düşüşte değerli izleyenler. Altın piyasalarına da baktığımızda gram altın güne dört bin dört yüz iki liradan başladı. Çeyrek altın yedi bin iki yüz lirada ve ons altına baktığımızda ise üç bin üç yüz elli dolarla haftaya başlamış olduğunu görüyoruz değerli izleyenler. Altında hafif bir yükseliş var diyebiliriz. Şimdi de ekonomi dünyasındaki önemli gelişmelerden biri üçüncü enflasyon raporunu konuşacağız konuğumla. Hocam, Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan geçtiğimiz günlerde üçüncü enflasyon raporunu açıkladı. Biliyorsunuz e, fa, e, yıl sonu enflasyonu yüzde yirmi dörtte sabit bırakıldı. iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılları içinde enflasyon ara hedefi sırasıyla yüzde on altı ve yüzde dokuz olarak belirlendi. Şimdi ara hedef diyoruz ama Merkez Bankası ilk kez ara hedef uygulamasına geçti. Bu ne demektir? Bir de raporu kısa bir değerlendirir misiniz?
Tabii rapora bakacak olursak, şimdi Merkez Bankası Başkanı e, iç kamuoyu ve küresel piyasalara önemli mesajlar verdi. Şimdi raporun ana vurgusunu şöyle söyleyebiliriz. Birinci olarak sıkı para politikaları devam edecek. Bu mesajı çok netlik ve kararlılıkla verdi. Ve devamında enflasyondaki düşüş devam edecek ve bunu sıkı para politikalarıyla birlikte sağlayacağını söyledi. Fiyat istikrarı için de gerekli tüm politikaların uygulanması gerektiğini söyledi. Merkez Bankası'nın şu anda bir değişiklik olarak kısa vade değil orta vadeye de döndüğünü söyleyebiliriz. Tabii bu raporun birçok başlığı var. Burada ben de notlarımı aldım. Bunlardan bir başlığı küresel ekonomi ve riskler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ticaret politikalarındaki belirsizlikler Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve e, bakanların ikili anlaşmalarıyla e, gitgide azalsa da hala daha gündemini korumakta. Jeopolitik riskler, enerji fiyatlarındaki büyü, e, enerji fiyatlarındaki artış da büyümeyi sınırlandırmakta. Şimdi büyüme istenilen düzeyde değil, uzun vadeli hedeflerde istenilen düzeyin altında kaldı. Fakat büyüme ile ilgili şöyle birkaç bir şey bahsetmek istiyorum size. Tabii büyüme malumunuz e, üretilen mal ve hizmet miktarındaki artış. Bu da ülke gelirine yansıyacak. Fakat E, şu anda uygulanan politikaların amaçlarıyla alakalı bir e, çelişki yaşıyoruz. Nasıl çelişki yaşıyoruz? Hayatınızda aldığınız bazı kararlar amaçları birbiriyle çatışabilir. Mesela kilo vermek istiyorsunuz ama yemek yeme ihtiyacından da vazgeçmek istemiyorsunuz. Bu bir çelişki. Politikalarda da bu çelişkiyi yaşayabiliyoruz. Büyümek istiyoruz fakat fiyat istikrarı, yani enflasyonu da kontrol altında tutmak istiyoruz. Bundan birinden vazgeçmek zorundayız. Buna literatürde fedakarlık haddi deniyor. Yani enflasyonu yüzde bir puan, bir baz puan düşürebilmek için ne kadar büyümekten vazgeçmek zorundasınız. Onun için büyüme hedeflerimizin beklenenin altında kalması çok normal gözüküyor. Tabii şu anda enerji ve emtia fiyatları da politik risklerle e, karşı karşıya, buna da dikkat edilmesi gerektiğini söyledi.
Hı hı.
Türkiye'nin bir diğer e, başlığımız Türkiye ekonomisindeki makro görünüm. Tabii sıkı para politikaları artık meyvelerini yavaş yavaş vermeye başladı. Bunlardan birincisi özel tüketimde bir düşme yaşandı, ithalatta gerileme yaşandı, ihracatta bir artış yaşandı. Bu da net ihracatın büyümeye pozitif etkisini görmeye başladık yavaş yavaş. Ee, üretim göstergeleri artmaya başladı fakat uzun dönem beklentilerin yine altında gösteriyor. İşsizlik göstergeleri düşüyor fakat geniş tanımlı işsizlik e, önümüzdeki bu, bu haftada zaten işsizliğin rakamını da bekliyoruz.
Evet, yarın açıklanacak hocam.
Geniş Evet, geniş tanımlı işsizlik oranı hala daha yüksek seviyelerde. Bir diğer başlığımız enflasyonun seyri. Tabii iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayında pik yaptı. yüzde yetmiş beş seviyelerindeydi enflasyon. Sonra Haziran'dan itibaren bir deflasyon, dezenflasyon sürecine girmeye başladık.
Evet.
Dezenflasyon fiyatlar genel seviyesindeki artışın yavaş yavaş artık düşmeye başlaması. Kesintisiz şu ana kadar sürekli bir düşüş yaşadık. Ve şu anda da
iki bin yirmi dört Haziran'dan bu yana değil mi hocam?
evet iki bin yirmi dört Haziran'dan birlikte ve şu anda da yüzde otuz üç buçuk seviyelerinde enflasyonumuz, yani yüzde kırk iki bir gerileme gözüküyor. Bu müthiş bir olgu. Bunun üzerine e, Başkan Karahan çok değindi. Ve devamında enflasyon kalemlerine baktığımızda hala artış gösteren kalemlerimiz var. Mesela kira e, artışları gibi, gıda fiyatlarındaki artış gibi. Tabii kira fiyatlarındaki artış e, malumunuz e, çok yüksek olmamakla birlikte e, aşağı doğru bir eğilimde, yani artışta azalma eğiliminde görmekteyiz. İlerleyen zamanlarda enflasyondaki bu azalışla birlikte onu da aşağı doğru göreceğiz. Gıda fiyatları tabii e, yine malumunuz kuraklık ve don olaylarıyla birlikte, evet, kuraklık ve don olaylarıyla birlikte iyice düşmeye, e, iyice artmaya başladı.
Evet, Fatih Karahan da buna değinmişti enflasyon raporunda.
Bu biraz bizim canımızı acıtacak gibi.
Ve eğitime de değindi Karahan. E, onda da özel okulların fiyatlarının yüksek olmasından bahsetmişti. Yani enflasyon kalemleriyle ilgili bunları da söyleyebiliriz. Ee, şimdi ana eğilim yüzde otuz üç buçuk olmasına rağmen açıklanan enflasyonun sene sonunda yüzde yirmi beş bantlarında, yani ara hedefini tutturacağı e, düzeyde olacağına benziyor.
Hı hı.
Bununla ilgili sıkı para politikası sonucunda da e, rezervleri, Merkez Bankası rezervlerinde müthiş bir artış oldu. iki bin yirmi dört yılında rakamlara bir daha bakayım, yüz yirmi dört milyar seviyelerindeyken e, şu anda yüz yetmiş dört milyar dolar seviyelerine çıktı. Şimdi sorunuzun tam nihayetine geldiğimizde, yani ara hedef nedir dendiğimizde, tabii e, bunu halk yerine amiyane tabirle anlatmak lazım ki insanların bunu tam anlayabilmesi lazım. Bunun için de belirli örnekler, yani şöyle, Merkez Bankası artık tahmin etmiyor, söz söylem, e, söylemiyor, sadece söz veriyor. Bu ne demek? Şimdi Damla Hanım, ben kilo vereceğim bir tahminse ben bu ay beş kilo vereceğim bir ara hedef. Yani Merkez Bankası artık söz veriyor. Bunun sözünü niye veriyor? Belirsizlikleri, riskleri ortadan kaldırmak için. Piyasalarda en önemli şeylerden bir tanesi belirsizlik. Bu çok büyük bir risk faktörü olarak karşımıza çıkıyor. Yatırımcı için risk, e, e, içerideki sanayici için risk, dışarıdan yatırım yapan için risk, finansal piyasalar için risk. Peki bu riski nasıl ortadan kaldıracak? Beklenen ve gerçekleşen enflasyonunu birbirine eşitleyerek. Şimdi bunu kısa bir örnekle anlatmak istiyorum finans piyasası ile ilgili. Şu elimde görmüş olduğunuz malı yüz lira olduğunu varsayalım ve beklenen enflasyonun yüzde otuz olduğunu varsayalım. Bir sene sonra bu malın yüz otuz lira olacağı aşikar. Şimdi siz benden bu yüz lirayı isterseniz kullanma bedeli olarak ona bir faiz isteyeceğim. Ve enflasyon bedeli olarak da beklenen enflasyon yüzde otuzda katıp yüzde ellilik bir faiz bedeli, kullanma bedelini sizden alacağım. Peki ya gerçekleşen enflasyon beklenen enflasyonun çok üstünde kalırsa, işte yüzde altmış, yüzde yetmiş gerçekleşirse, işte dediğimiz noktada finans piyasalarında karar vericilerde bir hata oluyor ve bu zarar olarak piyasaya yansıyor. İşte Merkez Bankası bu riski ortadan kaldırmak için ara hedef belirliyor. Diyor ki benim ara hedefim, biraz önce rakamlardan siz de bahsettiniz. iki bin yirmi altı yılı, şey iki bin yirmi beş yılı ara hedefi yüzde yirmi dört. Bir önceki toplantıda bahsetmişti zaten.
Evet.
O hedefi de sabit tuttu yüzde yirmi dört olarak. Şimdi bu ara hedefi de çıpa olarak ve kesinlikle ne olarak veriyor? Yani bu, bu rakamı kullanabilirsiniz, ben taahhüt ediyorum diyor. Ve böylelikle piyasalardaki risk faktörünü ortadan kaybol-, kaybediyor.
Hı hı.
Bu neye ne sebep oluyor? Sanayici için maliyetleri daha düzgün hesaplayabilmeye, yatırımcı için önünü görebilmeye, küçük esnaf için önünü görebilmeye. Bunlarla birlikte <clears throat> Çok özür dilerim. Finansal piyasalarla birlikte bu güven ortamını, şeffaflığı ve hesap verilebilirliği ortaya koyuyor. Yani ara hedefler ben kaç kilo vereceğimi söylemek, bir söz vermek. Bu sözü de tutmak için elinden geldiği kadar bu politikaları uygulamak. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Şimdi kontrol ufku diye bir kelimeden bahsetti Başkan Bey.
Evet, Fatih Karahan.
Evet. Kontrol ufku bizim için çok önemli bir kelime. Şimdi hayatımızda aldığımız kararların bizim hayatımıza yansıyışı belirli süreler alıyor. Aynen politikalarda da böyle. Maliye ve para politikalarının uygulandıktan sonra karşıdan piyasalardan onun meyvelerini toplamak belirli bir süre e, gerektiriyor. Şimdi kontrol ufkunu on iki ve yirmi dört ay olarak belirlemesi önümüzdeki günlerde, yani on iki ve yirmi dört ay arasında bu meyveleri toplayacağız. Ekonomi fiyat istikrarını bu arada e, bu zaman diliminde e, toparlayabileceğiz. E, tek haneli rakamlar düşünülüyor enflasyon için. Bu, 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 bu aralıkta biz bunu sağlayabileceğiz demek. Yani Merkez Bankası yeni bir iletişim stratejisine geçti. Bununla birlikte hem rakam söylüyor, hem söz veriyor, hem zaman aralığı veriyor.
Evet.
Dikkat ederseniz e, verdiği bant aralıkları da, tahmin hedefleri bant aralıkları da düşmeye başladı. Bu ne demek? Sorunu çok iyi tanıyoruz ve kararlılıkla bunun üzerine gidiyoruz demek. Peki bunların tamamının piyasaya etkisi ne olacak? Şimdi vatandaşların
Bunu da çok kısa alırsam hocam memur zamına geçeceğim.
öyle mi? Bunların tamamının piyasaya etkisi ne olacak? Merkez Bankası Başkanımız şunu söylemeye çalışıyor. Artık fiyatlar beklenen genel, genel seviyesi üst düzeyde. Evet, bunu biliyoruz. Düşürmek için elimizden geleni yapıyoruz. İlerleyen zamanlarda cebimiz daha rahat bir nefes alacak. Bunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, yatırımcı için e, risk ortamlarını, risk faktörlerini ortadan kaldırıyoruz. Dış yatırımcı piyasaya girecek, ona imkan tanıyoruz ve bu Borsa İstanbul için pozitif yönlü e, bir e, etki yaratacak. Bunu söyleyebiliriz. Sanayici için de önünü görebilme imkanı, maliyetlerini derleyebilme imkanı tanıyacak.
Peki hocam, şimdi gündemde çok konuşulan bir başka, bir başka konu da memurun zam pazarlığı.
Evet.
dört milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisinden bahsediyoruz. sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmeleri hala devam ediyor. Şimdi süreç resmi olarak bir Ağustos'ta başladı. Bunu biliyoruz. Bir yanda memurun talepleri var, bir yandan da hükümetten gelen teklifler var.
Aynen öyle.
Ancak bu iki teklifin arasında da uçurum gibi bir fark söz konusu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce memurun talepleri gerçekçi mi?
Şimdi e, olaya şöyle bakmak lazım. İsterseniz önce bir rakamlar, ben de buralara not almıştım. Önce bir rakamsal olarak bunları ifade edelim ki aradaki farkın ne kadar büyük olduğunu hep birlikte görmüş olalım.
Hı hı.
Şimdi hükümet, e, hükümetin kamu işvereni olarak teklifi ilk teklifte iki bin yirmi altının ilk altı ay için yüzde on, ikinci altı ay için yüzde altı zam. iki bin yirmi yedi için ise her iki dönemi kapsayacak şekilde yüzde dört zam önerdi. Şimdi bu müzakere ara müzakereye geçildi. Bu kabul edilmedikten sonra ara müzakerede taban aylığına bin liralık bir artış söyledi.
Evet.
Toplam bu. Peki yetkili sendika, yani yetkili konfederasyon Memur Sen ise iki bin yirmi altı için talepleri taban aylığına on bin T L seyyalen zam, yüzde on refah payı, ilk altı ay için yüzde yirmi beş, ikinci altı ay için ise yüzde yirmi oransal bir e, zam istiyor.
Kümülatif yüzde seksen sekiz miydi hocam?
Aynen öyle, topladığınız zaman yüzde seksene varan bir zam ediyor.
Çok fazla.
iki bin yirmi yedi için ise yine bir e, buna göre makul bir oran, yedi bin beş yüz seyyalen zam, ilk altı ay için yüzde yirmi, ikinci altı ay için yüzde on beş, toplamda da kümülatif yüzde kırk altı ve hatta dini bayramlarda da yirmi üç bin dört yüz T L'likte bir şey istiyor.
Evet.
Şimdi bu ikisi arasındaki farkın çok büyük olması bize şunu gösteriyor. Şimdi hükümet tarafından baktığımızda bütçenin kısıtlı ve sınırlı olduğunu verdiği teklifle, Memur Sen tarafından bakıldığında da yani hakikaten ee, memurun cebini yakan, alım gücünün çok düştüğünü gösteren bir teklif olarak görüyoruz.
Evet.
Şimdi ikisinin arasında tabii ki dağlar kadar fark olacak. Damla Hanım, yani pazarlık süreci zaten burada hükümet aşağıdan tutuyor. Memur Sen çok yukarıdan, e, pazarlık payı da bırakıyorlar arttan. Tabii e, yani bu, bu çok normal. Ortalarda bir yerde buluşabileceklerini söyleyebiliriz. Fakat bu Memur Sen'in istediği çok yüksek düzeylerde olabilecek bir rakam olarak görünmüyor. Çünkü bütçe çok kısıtlı, ciddi anlamda kısıtlı. Tabii bu memura verilen zam Memur Sen'in e, olduğu kabul edilse çok büyük bir bütçeye yük getirecek. E, hükümetin dediği olsa bu sefer de enflasyon rakamlarına yanaşmayacak bir ücret olacak.
Evet.
Ben yüzde onla yüzde yirmi arasında bantı da açık biraz bırakayım.
Yüzde on, yüzde yirmi.
Tahminimin tutmasını istediğim için yüzde onla yüzde yirmi arasında bir yerde bulaşacaklarını düşünüyorum.
Hocam peki e, ekstra istekler de vardı. Eş yardımının on bir bin yedi yüz on liraya, üç ve üzeri çocuk için çocuk yardımının sekiz bin yedi yüz seksen liraya, e, kamu görevlilerine aylık on yedi bin altı yüz lira kira yardım yapılması gibi ek talepler de var.
Evet.
Bunlar için ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, tabii Yani bütçe sınırları içerisinde istenilebilecek oranlar belli. Yani bunu Memur Sen Başkanı da Ali Bey de görüyordur büyük ihtimal.
Hı hı.
E, fakat e, memurun da ciddi anlamda alım gücünden dolayı canı yanmış durumda. Şimdi bunu tazmin edecek oran bu memur senin istediği oranın çok altında olacaktır. Yani e, istekler çeşitli çeşitli. Bizler de e, gün içinde çok isteklerimiz oluyor, yıl içinde çok isteklerimiz oluyor ama tabii bunların gerçekleşmesi realiteye de bağlı. E, tabii Merkez Bankamızın şu anda Merkez Bankası Başkanı bir açıklama yaptı. E, Maliye Bakanımızın da açıklamaları var. Ciddi anlamda sıkı para politikaları, sıkı maliye politikaları sürüyor. E, tasarruf tedbirleri sürüyor. Bu anlamda bu üst düzeydeki istekler kabul edilebilir düzeyde olmadığını hepimiz görebiliriz. Tabii bunların bazılarının memurlara verilmesi ve bu en azından aradaki farkın, enflasyon farkının eritilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hocam bu arada istedikleri teklifi alamayan e, kamu çalışanları bugün bir gün süreyle iş bıraktı.
Evet.
Süreç bir Ağustos'ta başladı dedik. En geç otuz bir Ağustos'a kadar da tamamlanması gerekiyor. Eğer bir uzlaşı sağlanamazsa kamu görevlileri hakem kurulu devreye girecek.
Kuruluna gidiyor.
Karar da sanırım bağlayıcı olacak, öyle değil mi? Sizce e, hakem kuruluna gider mi bu süreç?
Kesinlikle öyle. Bir önceki yıllarda da bunu yaşadık. Yani e, memur senle e, yetkili sendikayla hükümet arasındaki fark çok fazla olduğu için tabii bu süreç uzun da sürüyor.
Hı hı.
E, bir aya yayılıyor. Biraz önce söylediğiniz gibi zaman faktörüyle kesinlikle hakem kuruluyla çözüleceğine inanıyorum.
Peki hocam, bir diğer konum konut satışları.
Evet.
Ee, Türkiye genelinde Temmuz ayı konut satışları bu yılın zirvesine ulaştı. yüzde on iki virgül dört puanlık bir artış gördük Temmuz ayında. Rakamsa yüz kırk iki bini aştı. Temmuz ayı konut satışlarımız. Güçlü bir talep var, ciddi bir artış söz konusu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yüksek faizlere rağmen satışlar nasıl bu kadar patladı Temmuz ayında?
Ya çok ilginç hakikaten, e, yani bu haberi okuyanlar veya bu verdiğiniz rakamları okuyanlar bunu ciddi anlamda ilginç bulabilir. Şimdi burada önemli olan şey şu: Merkez Bankası biliyorsunuz üç baz puanlık bir indirime gitti ve yüzde kırk iki seviyelerinde faizi sabitlemeye çalıştı.
Evet.
Şimdi bu faiz oranları yine de çok yüksek. Peki konuta olan talep, konuta olan talep faizin dışında enflasyon korkusundan kaynaklanmakta. Birkaç nedenini sayabiliriz ama bunlardan en önemlisi enflasyon korkusu. Yani paralarını enflasyona e, yenik düşmesin diye e, yatırımcılarımız genelde hane halklarımız bu yatırımlarını yaparken gayrimenkul tarafında kullanmayı tercih ediyorlar. Ev güvenli liman gibi. Tabii diğer alternatif yatırım araçlarının da e, bunun kadar getirisinin olmayacağını düşünenler de buraya yükleniyor ve Tabii ki nüfus ve göçleri de e, verdiğiniz haberin içeriğinde şu var.
Hı hı.
İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük illerde konut satışlarının çok arttığı var. Ciddi anlamda göç de bunu etkileyen etmenlerden bir tanesi. Fakat şöyle bir durum var. Yüksek faizler, bu talep artışı e, ev fiyatlarını kısmen konut fiyatlarını arttıracaktır. Fakat yüksek faizler bunu baskılayacak ve ciddi anlamda e, bu artışın sınırlı kalacağını düşünüyorum. E, şu soru akla gelebilir. Yani ev almanın zamanı mı? E, tabii e, genelde e, etrafımızdaki insanlardan aldığımız soru da bu.
Evet hocam, ev almak için doğru zaman mı?
Eğer oturmak içinse hiç durulmasın, hiç beklenmesin.
Alınsın mı?
Aynen öyle. Ama yatırım amaçlıysa şunu düşünmelerini istiyorum. Faizin yüksekliği konut alımlarının artışını durduracak. Buradan elde edilecek getiriyle alternatif yatırım araçları, döviz gibi, altın gibi diğer yatırım araçlarından getirilecek beklentinin kıyaslanması gerekiyor. Yatırımcılarımıza buradan sadece şu şeyi söyleyebilirim. Bu kıyaslamayı iyi yapsınlar, getirilerini iyi değerlendirsinler.
Satışlarla birlikte fiyatlar da biraz artabilir diyorsunuz aslında hocam.
Kısmen artacak ama yüksek faizler bunu baskılayacaktır.
Peki. Hocam e, yarın beklenen rakamlara da baktığımızda yarın on dokuz Ağustos'ta Türkiye İstatistik Kurumu'ndan ikinci çeyreğe ilişkin iş gücü istatistiklerini bekliyoruz. Saat onda açıklanacak rakam, işsizlik rakamları böylece belli olacak.
Evet.
İlk çeyrekteki rakamları hatırlatacak olursak işsizlik sıfır virgül dört puan düşüş yaşamıştı. yüzde sekiz virgül iki seviyesine gerilemişti. Bu da yaklaşık üç milyon kişiye eşitti. E, bu üç milyonun arasından en fazla yoğunluğun da gençlerde olduğunu biliyoruz.
Maalesef.
Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Çok kısa bu konuda da fikir alabilirim.
Şimdi şöyle söyleyelim, enflasyon rakamlarıyla ilgili uzun dönem beklentilerinin altında bir rakam gerçekleşti söylenebilir. Ama önümüzdeki dönemlerde tabii mevsimsel, konjonktürel etkilerle birlikte bu rakamın da artacağı hepimizin malumudur. Şimdi işsizlikle alakalı şeyi biraz önce bahsettiğim büyüme oranıyla da alakalı. Eğer enflasyon için büyümeden vazgeçeceksek işsizliğin de birkaç puan yüksek seyredebileceği herkes tarafından malum olan bir şey.
Hı hı. Peki.
Önümüzdeki dönem artış göreceğiz.
Bunu da yarın değerlendirelim hocam.
İnşallah. İnşallah.
Pekala, ağzınıza sağlık. Akademisyen Özgür Özcan bizlerleydi değerli izleyenler.
Ben teşekkür ederim.
Programımızı burada noktalıyoruz. Cuma günü yeniden görüşmek üzere.